10 madde kanalına hoş geldiniz. Bugün 10 maddede Müge Boz'u tanıtacağım. 13 Nisan 1984 tarihinde doğmuştur. İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Annesi Yugoslavya göçmeni, babası ise Egelidir. Bir kız kardeşi vardır. 12 yaşındayken babasının işi nedeniyle İzmir'e taşınmışlardır. Liseyi İzmir Atatürk Lisesi'nde okumuştur. Anadolu Üniversitesi Sinema, Televizyon ve Halkla İlişkiler bölümünden mezun olmuştur. 11 sene balo, 4 sene piyano eğitimi almıştır. Birçok spor dalı ile ilgilenmiştir. Koç burcudur.